Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte eve kız attım şakası yapacağız arkadaşlar. Bunu bir arkadaşıma yapacağım. Bu arkadaşım benim iki üç senedir arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşım arkadaşlar. <laughs> Neyse. O zaman şaka başlasın. Ne diyelim? Kanka ne haber? Video geri çekmedim. Senle bir şey konuşacağım. Acayip bir şey, bir şey ne ya? Acayip bir şey oldu. <laughs> C S oynayacağım diyor. Abi bekliyorum. Bir şey oldu, çok güzel up. Çok ama neyse. Ne oldu lan? Merak etti. Ha söylüyorum gülme ama dedim. <clears throat> Gördü şu anda. Tamam yazalım. <laughs> Kanka ben pazar günü eve kız attım. Çok güzel bir duyguydu. Sevgilim oldu. Bu arada sevgilim yok arkadaşlar. Evet, çok acı bir şey. <clears throat> Sevgilim oldu. Hadi. Acaba ne tepki verecek ya? Çok merak ediyorum. <clears throat> Hala bir şey yazmadı. Hı, gördü. Hadi. Aha yazıyor. Harbi bak. Bir daha atacağım. Sen de gel. Harbi. Valla. İnandı harbiden şu anda var ya. İnanma. Valla dedim ya.
Sen de gel bir dahakine. Sınıftan bir kız. Şu anda çok heyecanlandım, böyle bir gülesim geliyor ama gülemiyorum. Niye? Utandın mı? <laughs> Utandın mı? Oğlum. Cem kızı öldürür. Sen gel. Gelmezsen ben ne diyelim, dur daha yazmıyorum. <laughs> Kanka. Neyse arkadaşlar, e, sonlandıralım şakamızı. Bir şey diyeceğim. Hani benim kanal var ya. YouTube'ye el salla. Videodasın. <laughs> Diyelim. Bakalım ne tepki verecek. <clears throat> Atacağım YouTube'a. I love you bro. Sence videoya kaç like gelir diyelim. iki de iki de. En fazla iki der. iki gelir. Cevap yazıyor. Kaç? bir, iki, üç. bir, iki, üç. yüz milyon. İnşallah o da gelir. Neyse. İyi geceler kanka. Bay bay.
<laughs> Gerçekten atmadı değil mi? Yok kanka. Ne asması? Ben öyle biri miyim? Ayıp ediyorsun yazalım. Video altı dakika oldu bu arada. yediye doğru gidiyor. <laughs> Değilsin zaten, şaşırdım. Neyse baba. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.